Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün eşim evde ve biz de tarlaya odun almaya gidiyoruz. Nasılsınız arkadaşlar? Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Biz de böyle eşim evdeyken büyük işlerimizi değerlendiriyoruz. Evet, buralar böyle bizim yeşil alanlarımız. Şöyle.
Orada da var, burada da var.
Çocuklarımızla beraber. Çekirdek aileyiz biz. Evet arkadaşlar, biz halen daha odun toplamakta devam ediyoruz. Bayağı bir topladık. Ama bayağı bir daha var. İnşallah bitireceğiz. Evet, şimdi ezan okunuyor. Biraz dinlenelim. Evet arkadaşlar, bugün biraz yorulduk. Odun falan getirdik. Yani bugünkü videom kısa olabilir. Ama yarın inşallah daha çok çekmeye çalışacağım. Evet, son kez size yavrularımı göstereyim. Evet arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.